Evet. O börekçi kadın yüzünden mi acaba?
Ne alakası var, saçmalamayın. Serçe sen de 2 saattir bağlayamadın şunu hadi.
Ya dün oraya gittiniz ya Mavicim, ondan diyorum ben. Belki aşkını görünce yine kıskançlık krizine girmiştir.
Evet, aynı o günkü gibi olmuştu. Kıskançlıktan çatlamıştı değil mi?
Onlar aşık maşık değil bir kere, tamam mı?
Neyler o zaman?
Bilmiyorum ama bir daha öyle söylemeyin. Hem zaten kadın Cikcik'e sinir oldu. Nefret ediyor ondan. İsmini bile duyunca çıldırdı.
Nasıl ismini duyunca? Sen bizden bir şey saklıyorsun Mavi. O börekçide bir şey oldu değil mi? Ne oldu bize hemen söyle. Ya zaten Cikcik'ten de kaçtım.
Uydurmam. Cikcik'ten falan kaçmadım ben.
Uydurmuyorum. Sen de orada hastayken onu hayatta bırakmazdın. Ben orada okula gitmeyeceğim diye Cikcik'le kavga ederdin hep.
Evet Mavişko, bu sefer hiç etmedin.
Çünkü bu sefer sinirliydi. Ben kaybedeceğim kavgaya girmem. Yürüyün hadi.
Ben buradan gidiyorum Mavi. Akşam görüşürüz. Yani dersten sonra, tamam mı?
Niye? Senin durağın bu tarafta değil mi?
Evet ama otobüse diğer duraktan binince oturabiliyorum Mavi. Ondan yani. Hadi size iyi dersler. Merhaba.
Merhaba. Şunları bırakayım hemen geliyorum.
Niye?
Siparişini almak için.
Ha yok, ben sipariş vermeyeceğim ki. Yani verirdim de param yok.
Peki sana nasıl yardımcı olabilirim? En iyisi ben sana bir tabak börek koyayım. Ha, ne dersin? Bu seferlik benden olsun.
Aslında ben iş istiyorum. Bana iş verir misiniz?
Ama ben tam zamanlı eleman arıyordum. Senin okulun yok mu?
Yok.
Yani var. Ama bu sene staj senesi. Yani okula gitmiyoruz öyle. Gitmeyeceğiz yani. Bugün benim okuldaki son günüm hatta. Abla benim paraya çok ihtiyacım var. Ne iş olsa yaparım.
Peki ailen ne diyor çalışmana? İzin verirler mi?
Ailem. Ailem izin verir tabii. Koskoca kız oldun. Git artık para kazan diyorlar. Hem zaten ben yuvada, yani evde kardeşlerimin tabaklarını mutfağa taşırım, bulaşıkların yıkanmasına yardım ederim. Yani ben her şeyi bilirim. Aslında benden çok iyi garson olur gerçekten.
İyi. Peki madem. Deneyelim bakalım.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ben hemen başlayayım mı? Ben ne yapayım şimdi?
Dur kızım, hemen olur mu öyle pat diye? Önce git bir ailenle konuş bakalım. İzin verirlerse yarın 8'de gelir başlarsın, tamam mı?
Olur, olur. O zaman ben şimdi gideyim. Yarın sabah erkenden geleyim. Öyle yapayım ben.
Tamam, dur bir dakika, adın neydi?
Ben öyle yapayım.
Adını söylemedin.
Kader. <laughs>